Herkese arkadaşlar, ben Muhammed. İşte e, kanalımın ilk videosu olacak bu. Ben çok özür diliyorum. Kanalımın ilk videosu olacak bu. Çekiliş videosu. Sol tarafta gördüğünüz M dört A bir S, hmm, Basilisk, Basilisk, aa, bir de Mekon Gümüş, Tek dokuz Titanium Matkap skinler arkadaşlar. Bundan çekiliş olacak, vereceğim. Ben şu anda e, görüyorsunuz sol tarafta. Sağ tarafta Mekon'u görüyorsunuz. E, Mekon'la Titanium Matkap'ı aynı anda vereceğim. Yani seçiyorum, ikisi aynı anda vereceğim. Eee çekiliş yirmi beş abonede başlayacak. Yani yirmi beş abone ulaştığında da çekilişi basacağım. Katılım önemli değil. Dediğim gibi tek yani yirmi beş abonede başlayacak. Ee, ayrıyeten de bir C S G O turnuvası olacak arkadaşlar. Vereceğim skinlerden ee, bu Mekon Gümüş, biraz ucu. Hmm, M dört abi bas bas ya da işte bu dört dolar. Bir de ayrıyeten üç buçuk liraya kadar bir tane skin vereceğim istediğiniz bir skin'e. Yani böyle. Sağ tarafı görüyorsunuz zaten. Turnuva, turnuva için ayrı video çekeceğim arkadaşlar. Oyun videoları diğer, diğer vesaire videolar gelmeye başlayacak. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Ben bilgisayarın başına canlandım. Bay bay.